Umut.
Ben Ahmet. Ortaklaşa açtığımız bir kanal. Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Ahmet Efe Coşkun. 13 yaşındayım. 7'ye gidiyorum. Trakyalıyım. Benden bu kadar.
Arkadaşlar ben de Umut. Ben de 12 yaşındayım. Ahmet'ten bir yaş küçüğüm. 6'ya gidiyorum. Ben de Trakyalıyım. Zaten hani aynı memleketliyiz. Ve ortaklaşa açtığımız kanal, ortaklaşa açma kararı aldık. Ve sizi eğlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Güzel videolar çekeceğiz inşallah. Beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Ahmet sen de.
Şimdi PES 2021'deyiz görüyorsunuz. Zaten çoğunlukla PES 2021 gelir. Bu arada lig istiyorsanız, kapışma istiyorsanız alta yazabilirsiniz. Brawl Stars gelir, Roblox gelir. Efendime söyleyeyim Free Fire gelir. Yani türlü türlü oyunlar gelir. İsteklerinizi de alta yazabilirsiniz.
Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, hani şu an pandemiden dolayı ve başka şehirlerde olduğumuzdan dolayı yan yana gelip video çekemiyoruz ama ben İstanbul'a veya Ahmet benim yanıma Çerkezköy'e gelirse tabii ki yan yana videolar gelecek, tepki videoları işte challenge olsun. Yan yana çekebileceğimiz ve çekebileceğimiz oyun videolarını yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi o zaman maça geçelim.
Evet arkadaşlar. Ben öncelikle şöyle bir size kadromu göstereyim. Benim kadrom böyle, yedeklerim de böyle. Umut'unkini de göstereceğim zaten. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Oyun isteklerinize her zaman açığız. İçerikleri de her zaman açığız. Yani yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz.
O zaman maça geçelim.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim, profil resmi geçici. Kendi ikimizi koyacağız. Daha sonra koyacağız. Haberiniz olsun. Konuşamadım kanka.
Aynen ve yanımızda hani bize destek olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü bu kanalın ismini düşünmek, hani başka kanallarda bu isim var mı? Hani kolay bulunabilecek bir isim mi? İşte efendime söyleyeyim nasıl bir video olacak? İşte konuşmaları falan şey yapmamız için biraz zorlanıyor tabii insan.
Kanka sözünü kesiyorum, unutma.
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi Umut'un kadrosu.
Maç ayarlarını ayarlamayı unutma.
Tamam kanka.
Son anda 10 dakika yapabildim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu video kötü olduysa kusurunuza bakmayın çünkü çok eğlenceli, çok ay bak konuşamıyorum heyecandan arkadaşlar, kusurunuza bakmayın. Kötü olduysa affola. Bir dahaki videolar efsane olacak değil mi kanka?
Evet, çünkü daha amatör olduğumuz için ve ilk videomuz olduğu için tabii ki her kişinin ilk videosu son videosu kadar kaliteli olacak diye bir şey yok.
Ve
Yani çok kaliteli çekemiyoruz.
Şükrü Saraçoğlu stadyumundayız.
Ve maç başladı.
Başarılar kanka.
Sana da başarılar. Arkadaşlar ve bu hani PES 2020'yi beğendiyseniz beğenmediyseniz tabii ki söyleyin. PES 2020 mobil.
Aynen. Evet arkadaşlar, tepki videoları da gelebilir.
Van Basten. Evet.
Mesela komik videoları Aynen.
Çoğunlukla maçlara tepki.
Mesela maç haberleri gelmesini istiyorsanız onu da yapabiliriz.
Aynen. İşte maç nasıl?
Mesela transfer haberleriyle ilgili, spor haberleriyle ilgili şeyler de yapabiliriz.
Evet. Mendy gönderdi ileri doğru.
Evet kankam, spikerliği yapabilir misin?
Ronaldo. Tabii tabii. Di Maria sol kanattan atak geliştiriyor.
Tabii tabii, sağ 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 sağ.
Ve Modric. Van Basten'e büyüyebilecek bir atak.
Chiellini alır onu.
Jordi Alba bıraktı. Di Maria kaptık.
Ah be.
Chiesa bıraktı Van Basten'e. Van Basten sol ayağıyla bir şut.
Hadi. Ay.
Çok yakın geçti.
Çok falsolu vurdum.
Evet. Çok fazla oldu.
Şimdi ben de dikti. Devam et kanka.
David Alaba bıraktı Luka Modric. Modric Kimmich'e geldi. Kimmich verdi ama orada Thiago Silva ayağa koyan isim. Chiellini <clears throat> Thiago Silva'ya bıraktı. Defansta şu an top oynuyor.
Bence Silva çok güzel bir oyuncu.
Evet. Ve arkadaşlar top açılımı videoları da tabii ki isterseniz yapabiliriz.
Oo, aynen kanka.
Ve en çok kimi çıkartmamızı istiyorsanız ona göre para biriktirmemizi, kimi çıkarmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Kimleri çıkaralım?
Biz fakiriz.
Toni Kroos, Mertens.
Biz top alamıyoruz.
Evet, bizde o kadar MyClub parası yok.
<laughs> Biz gariban. Garibanın yüzü gülür mü be?
MyClub fakiriz ve Chiesa bu arada çok
Ay! Armut kanka.
Çok çok güzel, çok güzel pas vermiştik ama kaleye isabet
Kanka çiçekçi, çiçekçi gibi yapayım. Çiçekçiler gibi yapayım mı? Bir armut vereyim mi ablam?
Yap.
<laughs>
Varane, Luka Modric. Kimi bırakamadı Toni Kroos'a. Maradona.
Ah be.
Bir pas hatası. Luka Modric, Bernardo Silva. Bıraktı Chiesa'ya doğru.
Reis.
Chiesa. Chiesa verdi Van Basten'e.
Ah be.
Van Basten sol ayakla gol. 22. dakikada gol atıyoruz.
Tebrik ederim kanka.
Teşekkür ederim. Dakika bulduk. Jordi Alba Chiesa kaptı.
Ya salak ya.
Luka Modric bıraktı Van Basten'e. Van Basten. Van Basten pası veremedi.
Alırsın.
Mendy. Thiago Silva. Di Maria. Bıraktı Jordi Alba'ya. Çok güzel. Sol kanattan atak geliştiriyor Fenerbahçe Jordi Alba. İçeri doğru ortaya açtı Cristiano Ronaldo yerine önce Yuri indirdi.
Ronaldo.
Maradona şut.
Ay.
Son dakikada oyuncumuzdan sekti. Chiellini, Thiago, Kovacic bıraktı. Angel Di Maria. Di Maria kaptı yine.
Al onu. Salak. Aha Maradona.
Luka Modric.
Ay salak.
Maradona'dan Modric tekrar kaptı.
Aha.
Pas hatası mı? Gelmedi Rafael Varane. Kimi? Kimmich gördü Toni Kroos. Toni Kroos Mertens'e gelmedi.
Alın ha. Kovacic.
Ziye
Oha.
bıraktı Kimi? Mertens, Van Basten çekemedi topu.
Alırsın onu. Silva.
Chiellini bıraktı Kovacic.
Ya.
Oradan kaptı Toni Kroos. Toni Kroos uzaklardan bir deneme. Çok yakın geçti.
Aynen.
Yakın geçti ama gol olmadı. Mendy gönderdi Ronaldo'nun bulunduğu yere doğru. İki kişinin de kafasına çarptı. Angel Di Maria'da. Di Maria. Di Maria, Luka Modric kaptı onu. Bernardo Silva Van Basten'e gelmedi. Thiago. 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 Thiago şutunu çekti, gol. Thiago gol atıyor.
<laughs>
Tebrikler.
Sağ ol kanka.
Güzel goldü. Şimdi hakkını verelim.
<laughs>
Van Basten. Van Basten. O zaman biz de çekelim.
Mendy.
Kalecisi beni hasta etti. Her nereden atarsam atayım kurtarıyor ya.
Jordi Alba.
Ah be, çok kötü bir pas.
Taç.
Küçük kötü.
Taç bizim. Güzel. Chiesa. Luka Modric. Van Basten. Sol ayaklı bir şut. Orada sekti. Kime çarptığını göremedim.
Bir dakika. Şu anda birisi arıyor.
Mendy.
Bir maçı durdur. Kaç yapsana be.
Bir dakika şöyle göndereyim.
Ha tamam.
Evet. Yuri taçı kullanacak. Bıraktı Toni Kroos. Toni Kroos vurdurmadı. Chiellini. Chiellini gönderdi Di Maria'ya. Havadan bir ara pas çok güzel. Di Maria. Di Maria.
Oh be, geri çektim ama olmadı.
Bernardo Silva. Ve ilk yarı bitiyor 1-1.
Evet arkadaşlar.
İlk yarı hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel oldu. Arkadaşlar ilk yarı bu video böyle olsun.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Lütfen. Herkese görüşürüz. Pardon. <laughs> Herkese bay bay. Kendine iyi bak kankam.
Görüşürüz. Arkadaşlar tabii ki ne istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.